Tren seni sürenden yaman ustana da açıl kara trenden oy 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 da gideyim dostana ay ay. Ah validem sılada da üç aydır hastam, onun içinden efkarlıyım ağlarım. Of validem sılada da üç aydır hastan, etmem onun içinden efkarlıyım ağlarım. Armudun dalına da konan kuş mudur da mektubun gelmez de gülüm gülüm yollar kış mıdır? Of sen orada hastana da ben burada verem, soyga yürekte demir midir taş mıdır? Oy. Sen orada hastana da ben burada verem, soyga yürekte demir midir taş mıdır?
Satlık, satlık geçin var mı?
He?
Satlık geçin.
Yok, ortalık kuru kuru.
He ya hiç. İsim neydi amca senin?
Kazım Kazım.
Kazım abi, bu sene otlar hemen kurumuş.
Otlar hemen dersen bir aydır ki.
He, yağmur da yağmadı hiç değil mi?
He, yağmur da yağmur. Hayırlısı.
He, kaçta var var geçini?
Neyse adam boş ver, onun sayısını söyleme.
He, iyi söyleme. Sütü kaçtan satıyorsunuz?
Süt beş kilo dört yüz.
Keçi sütü mü davar mı?
Geçi.
He, geçi.
Pendir beş yüz.
Keçi. Davar.
Yağ da dokuz yüz.
He ya dokuz yüz.
Kaymak da iki buçuk oradan şey.
Kaç?
İki buçuk.
İki buçuk ne? Ha, kaymağın kilosu iki buçuk.
Kaymağın kilosu iki buçuk. İki buçuk he he.
He.
Şişit. Şişit.
Ayrılık çok zormuş
Şişit.
da ben de gideyim.
Ulu çayın suyundan akar bulanık kardeş, yanıktır yüreğimde benim evvelden yanık. Of ulu çayın suyundan akar bulanık kardeş, yanıktır yüreğimden ezelden yanık. O yerler uykusundan da yarım uyanık, bilemeyim ki de ne sebepten böyledir. O yerler uykusundan da yarım uyanık, bilemeyim de ne sebepten böyledir. Oy ne tez karı kalkmış da kardeş yüce dağların kaçtım ola da mor sümbüllü bağlarım. Of oturur da hak öğrenden kalarım, belki yar kokusu da gelir siladan. Oy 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 oturur da hak verenden ağlarım, belki yar kokusu da gelir siladan. Oy da gurbet eller sıladan oy oy. Of tren geldi de bu zileden eğlendi kardeş etmen, iki kolum da zincirlere bağlandı. Oy garip gönlümden ateşlere dağlandı, giderim zileye de yavaş yavaş. Oy garip gönlümden ateşlere dağlandın etmen, giden ben zileye de yavaş yavaş.
Hasan Çelebi'den ulu güneye yanarım ağlarım ben bir sunaya.